<laughs> Arkadaşlar önce bunu bakacağız.
Diğer kargomuzu da ver. Şu saçını bir toplayalım mı?
Evet. Mantıklı.
Güzel gözük.
Tamam.
Saçların ne olmuş?
Hesaplamamış.
Saçların ne olmuş?
Ya şunları da tut da.
Aslında taramak lazım da boş ver şimdi.
Sana bir şey yok.
Şimdi şöyle idarelik toplayalım.
Tamam, tut da.
Sonra tararız.
Sonra tararız. Hadi. Şöyle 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 yap.
Aa.
Hı? <laughs> Yes! Ben de seni geldi.
<laughs> Çok tatlı oldun.
Anne çok tatlı oldu. Baksana saçına bak. Çok tatlı oldu. Anne baksana saçına.
Evet, çok tatlı oldu. Hazır mısın? Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar merhaba.
Şimdi önce şunu açacağız.
<laughs> Önce şu açık olanı gösterelim. Pembe nerede kızım?
Pembe içi.
İçine mi koydun?
Şurada. Şurada pembe.
Önceki videoyu izleyenler bilir. Şöyle 4 tane maymun aldık. Güneş tabii bunları gördüğü için dayanamadı. Açtı, açtı oynadı. Bu şekilde böyle. Özellikle araba yolculuklarında camlara falan yapıştırıp böyle şekil şekil oynayabiliyorsunuz.
Ver, ver, ver.
Hatta biz maymunları yarıştırdık. Onu da ayrı bir video olarak yükleyeceğiz.
Bu şimdi bu da.
Şimdi şu açık olandan başlayalım. Bu direkt böyle geldi çünkü. Şöyle bir adet gözlük.
Şimdi bu. Pembe bir kısmı.
Bu gözlük ve bu çatal bıçak seti kupon kazanmak için aldığım ürünler.
Uy. Uy.
Çıkıyor ya hani onlardan.
Aha.
Şöyle kocaman bir gözlük. Ben direkt dümdüz siyahını aldım.
Anne.
Çok güzel. Çünkü siyah seviyorum. Böyle dümdüz siyahım yoktu. Aldım. Bunu gösterdik. Şöyle kendi çantası da var. Çok güzel. Oturmayacak mısın yanımda?
Ne?
Yanımda oturmayacak mısın?
Oturacağım petiti.
Tamam, yanımda otur. Video çekeceğim ya şimdi. Sen de bak. Sonra bu çatal bıçak seti.
Anne hadi.
Bunu da şöyle altın renk aldım tek tek.
Hadi.
Şimdi hepsini tek tek açmakla uğraşmayacağım. Şöyle bıçakları,
Anne bana yine yapma, tamam mı?
çay kaşığı, tatlı çatalı, şöyle de yemek kaşıkları var.
Anne sakın yere yapma, tamam mı? Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi sırayla gidelim.
Şimdi bırakma, tamam mı? Aa, hadi.
Güneş, burada ne var sence?
Kutu.
İçinde ne var acaba? Hı.
Çatal.
Dört gözle beklediğim tereyağı kabım. Şöyle kendinden bıçaklı.
Ana bakayım. Ana bakayım ben. Oh.
Bıçağı da direkt üstünde. Çok güzel. Gerçekten bunu çok beğendim. Dur bıçağını da açalım. Hı.
Şöyle ne?
Evet. Çöplerimizi de şöyle kenara toplayalım.
Bakayım.
Evet. Çok güzel. Koy bakalım kenara. Bunu gösterdik.
Evet.
Şimdi önceki videolarımda söylemiştim ama ilk defa izleyecekler için kısaca özet geçeyim. Güneş'in parkta bir tane arkadaşı var. 10 yaşında, Suriyeli. İsmi normalde Asil ama burada Asiyu diye söylüyorlar onun ismini. Ve biz Aykut'la ona okullar açılacağı için okul çantası, kalemlik ve kalem, bir sürü kalem hediye aldık Temu'dan.
Ne? Burada var.
O gelmiş bu şekilde. Şöyle ismini yazdırdım.
Burada var. Burada var.
Anneciğim, ama ne konuştuk? Video çekerken ben konuşurken böyle sen konuşmayacaktın değil mi? İzleyecektin.
Anne burada var.
Açacağız, göreceğiz anneciğim. Sırayla açıyoruz, bekle. Bu da onun çantası.
Bu benim çantam.
İsmi yazıyor.
Anne bu benim çantam.
Bu Asiye'nin çantası aşkım. Aha.
Benim çantam vardı.
Senin çantan içeride. Sana aldım ya çanta.
Ay adam benim çantam odamda.
Şimdi bunu Asiye'ye vereceğiz. O yüzden şöyle kenara atalım. Şimdi şu paketi açıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu senin, bu Güneş'in Hello Kitty'li nevresim.
Evet.
Bir dakika.
Oy.
Hello Kitty'li nevresim takımı arkadaşlar.
Baksana kendine.
Al bakalım. Al bakalım.
Bakın. Oy.
Evet, bunlar da yine hediye aldığımız onlu şöyle kalem seti. Bunu da şuraya atalım. Sonra bu Güneş'in Hello Kitty'li tarağı. Bak.
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Bu Güneş'in tabanlığı. Sonra şöyle bir adet kızartma tenceresi aldım. Burada evet, şöyle şimdi açalım.
Anne bak, anne. Anne bak, gördün mü?
Çok güzel. Şöyle çıktı. Şimdi kağıt gitsin. Kapağı.
Ha, bu telinin şeyi.
Güzel.
Şöyle hemen.
Çok güzelmiş.
Ha, şurada. Çok da gürültü yapmayalım. Kardeşini uyandırmayalım.
Evet anne. Sütü yapma ona. Sütü. Anne yapma tamam mı? Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Evet, şimdi evet, bu da yine Asiye'nin kalemliği.
Gittim.
Asiye'nin hediyeleri bitti.
Benim paramı
Senin var anneciğim. Bu da Güneş'in Hello Kitty'li battaniyesi arkadaşlar. Aman. Bakın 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 bakın.
hadi da yiyelim. Hadi hadi yiyeyim geldi hadi. Tamam dinlendi.
Önce yıkayacağız. Ondan sonra bu tarafta dursun.
Tamam.
Nevresim takımını da yıkayacağız.
Evet.
Ve burada da
Bu ne? Bu ne?
benim atletlerim anneciğim. Hadi bir tanesini sen aç.
Tamam, bir tanesini ben açayım. Hop, açtım. Açtım ben.
Evet. Şöyle kendinden petli.
Açtım.
Önlerinde şöyle içinde petleri var.
Ben açtım bile anne.
Arkasında da şöyle sırt dekoltesi var. Gerçekten bayağı güzel duruyor.
Hop, açtım. Ben açtım bile.
Vay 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 vay. Sen de çıkarttın mı?
Evet.
Çok iyisin.
Şimdi şunu açalım.
Şimdi sıra bunda. Bunu da açalım.
Evet, şunu da.
Böyle 3 parçaydı.
Anne.
Bu renk de çok güzelmiş gerçekten.
Anne.
Bakın.
Anne.
Sırtı çok güzel duracak giyildiği zaman.
Anne.
Efendim.
Şimdi şunu açacağız.
Şimdi en büyük parça.
Anne ben açtım değil mi?
Şimdi şu üsttekinden başlayalım.
Bayan anlat. Bayan.
Sırayla canım, bekle. Bunun fermuarı düşmüş. Mecbur yıkayacağız.
Açmış ne?
Evet, şöyle yazın giymek için şortlu etek aldım.
Hop.
Taytlı daha doğrusu.
Yok.
Bu şekilde. Havalar da bozdu şansımı. Şöyle içi taytlı. Ama iyice kış gelmeden giyerim. Yanları da şöyle yırtmaçlı. Bunu çift poşet yapmışlar. Ve çok ağır gerçekten.
Hayır.
<laughs>
Evet, şimdi burada yine önceki videoları izleyenler bilirler. Babamın doğum günüm için aldığı hediyeler var. Tabii bana alırken Güneş'e aldı, bir de Aykut'a.
Ama ben anahtar. Ben anahtar.
Bekle bebeğim, bekle, çıkacak.
Çıkar mı?
Şimdi şurada
Ama hiç ben anahtar çıkmıyor.
çıkacak bebeğim, sabırlı olmayı öğrenmelisin. Şurada şöyle bir adet şişme kapşonsuz bir montum var. Böyle kısa bir şişme mont gerçekten istiyordum. Çünkü uzun krem renk var.
Ben bunu alakalarım.
Evet, bunlar dedesinin Güneş'e aldığı Güneş'in kışlık botları. Bakın şöyle.
Anne bakayım bakayım.
Gerçekten Güneş çok güzelmiş.
Anne bakayım ben.
Bebeğim bir saniye, bebeğim bir saniye aşkım. Önleri de böyle. Oh.
Anne bakayım bakayım.
Bağcıklarını bağlaması da kolay Güneş.
Evet.
Çok güzel.
Anne ben de.
Şöyle. Bak bakalım.
Bakayım.
Şöyle ikisini de gösterelim. Al bakalım. Koy kenara ayakkabılarını.
Bakayım.
Güneş'in balerina cappuccino anahtarlığı. Gel hadi gel. Al bakalım.
Uy. Üstüme oturdum ben de. Sonra ben de üstüne oturdum.
Evet.
Ay anahtar.
Şuradan takabiliriz çantana, tamam mı?
Evet, ben anahtar çok güzel.
Beğendin mi?
Ana, tum tum.
Hadi götür odana şimdi. Koş. Koş. Koş götür odana. Oyna. Koş bakalım. Bunlar da
Anne ben anahtar çok güzel.
evet. Bunlar da Güneş'in parka vesaire giderken giymelik ayakkabıları.
Ede ayakkabıları var.
Al bakalım ayakkabılarını da. Al.
Baksana bana anahtar çok güzel.
Aykut'un ayakkabıları.
Baksana bana anahtar çok güzel.
Evet anneciğim, çok güzel. Bunlar da Aykut'un ayakkabıları.
Ana ağzı var. Gözü de var. Kaçtı.
Şimdi sırada benim ayakkabılarım.
Baksana bana çok güzel.
Çok güzel anneciğim. İç tabanları çok güzelmiş. İçeri koydukları tabanlar. Bakalım giyince de nasıl olacak göreceğiz. Bu şekilde. Normalde 38 giyiyorum ama ayak ölçüsüne göre ve orada yazan işte etiket ve şey farklı oluyor ya Temu'da. Orada yazana göre ayakkabı numarası 39 olması gerekiyor. 38'e denk geliyormuş. O yüzden 39 numara aldım. Bakalım inşallah olur.
Aynı ayakkabının yine. Çünkü çok beğendim ve yorumları çok güzeldi. Gerçekten de çok güzel gelmiş. Bakın bu 39.
Neden kutumu
Bu 39. Evet, biraz farklılar. Farklı satıcıdan almışım. Bu 39, bu 38. Bakın ayak ölçüsüne göre almanın önemi. İkisi de aynı kalıp. Demek ki bu ayakkabının kalıbı daha büyük. Bunun da içindeki taban çok güzel bu arada. Ortopedik taban var içinde. Şöyle. Ay düşünsenize, nerede o eteğim? Eteğim. Ayakkabım. Mesela atıyorum üstüne de. <gasps> Kombin tamam. Bakın. Güneş asla salmıyor gerçekten. Bayağı bir sabote etti ama yapacak bir şey yok. Bella'nın uyku saati var ama o artık uyumadığı için o ayaktayken bunları yapmak zorundayım. Gece olsa zaten ışık gitmiş olacak vesaire vesaire. Şimdi şunlar da kışın kuru havalarda ayaklarım üşümesin diye ve rengini çok beğendiğim için aldığım çakma ökslerim. <laughs> Bunlar da 39. Bunlar çok rahat olur bu arada. Kalın çorapla falanla da giyerim. Yine bir adet güneşe tabanlık. Çünkü güneşte içe basma var. Küçükken bende de varmış. Ortopedik ayakkabı yaptırıp halletmişler. Ama biz henüz yaptıramadık. O yüzden tabanlıkla idare ediyoruz. Şöyle bir adet pirinç yıkamak için. Gerçekten buna <laughs> ihtiyacım vardı. Bunu da ekledim. Zaten yani 1 euro muydu, 90 cent miydi, neydi, öyle bir şeydi bu. Hep bunların hepsi bedavaya gelmiş oldu. Bunu da şöyle koyalım. Burada ne var? Bakacağız. Artık aldıklarımı unutmuşum gerçekten. Hı. Ha evet, burada taytım var arkadaşlar. Oo, bayağı yüksek beden. Yüksek bel. Şöyle yanları transparanlı. Şuraları da şu şöyle göstereyim. Nasıl göstereceğim onu da anlamadım da. Şu yan tarafı. Buraları da böyle transparan. Bir adet siyah taytımız. Mankenin üstünde çok iyi duruyordu. Kilo verdikten sonra benle de iyi durur. Sonra Şöyle regli zamanları giymek için bir kilot seti aldım. Renkleri de çok tatlı bence. Ama keşke bir beden küçük alsaymışım. İşte insan anlayamıyor. Ama olsun, şu anki halimle olur ya bunlar bana. Zayıfladıktan sonra olmaz ama büyük ihtimalle büyük gelir. Bir de şöyle bir adet de oy, şöyle siyah renk. Şu ikisinin rengine gerçekten bittim. Bak şu ikisi ve neredesin? Neredesin? Ve şu. Hatta onu da şuraya koyacağım. Baksanıza üçünün rengine. Efsane değil mi? Çok güzel. Bu da bitti. Ve son parçayı açıyoruz. Kapşonlu incecik bir üst aldım. O da bu. Şöyle belleri büzgülü. Önde şöyle ipleri var. Giyip de şu belini falan şöyle büzdüğünüz zaman çok güzel duracağına eminim. Bir de bunu almışım. Bence bayağı iyi. Şortla falan çıktığımda onun üstüne de giyerim. Bir de şöyle burun halkası aldım. Bir adet de şöyle bir takı ekledim. Gerçekten. <laughs> Merak ettim. Bakalım nasıl. Çoğu takının kötü yorumları var. Ama bunun yorumları çok iyiydi. Kararma vesaire olmadı. Suya falan da girdim. Hiç kararma yapmadı falan diye yorumlar vardı. Ben de dedim madem öyle ben de bir alayım deneyeyim bakayım diye. Taksam mı acaba? Durun bir takayım da görün. Güzel durdu bence. Aa, iyi oldu. Bundan sonra yorumu güzel olan takılardan alırım ben Temu'dan artık. Şu da şöyle bilekliği. Bilekliği takayım öyle de göstereyim dedim ama asla takamıyorum. Biraz böyle sert bir yapısı var. O yüzden böyle tutsam da ben uğraşınca öbür taraftan geliyor. Bakın şöyle biraz bol taktıktan sonra şurada tam durur. Gayet güzel yerde duruyor bence. Bu şekilde. Kolye de şu şekilde.
Bu gerçek altın mesela ama çok ince bir kolye. Yani çok da gerçekçi durmasa da takı olarak güzel bence. Kıyafetlerle falan. Ben birkaç tane daha böyle alayım kolye kendime. Çok beğendim. Nerede kalmıştım? Aldıklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, fikirlerinizi aşağıya belirtirsiniz. Bence gayet karlı ve güzel bir alışveriş olmuş. Özellikle mont, ayakkabılar bayıldım. Şimdi hemen onları deneyeceğim zaten. Babama göndereceğim WhatsApp'tan. O da mutlu olsun. Çünkü o da benimle birlikte kargoyu <laughs> bekliyor. Soruyor sürekli geldi mi kargom diye. Ona da bir şey yapacağım. Ondan sonra yolda yine kargolarım var. Ama artık onları bekleyemedim. Çünkü bunları çok uzun süredir bekliyorum. Bugün 21 Ağustos ve ben 8 Ağustos sanırım. 8 Ağustos'tan beri bu kargoları bekliyorum. İlk defa bu kadar geç gelme yaşadığım için alışkın değildim. Ama olsun, sonuçta geldi. Diğerleri geldiğinde de yine günlük vlogların arasında gösteririm. Bu kadar çok almadım çünkü ayrı bir video yapmam. Sizi seviyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.